Rızık meselesi. Bunların hepsi imanın şartlarıdır. Cenab-ı Allah bizi Miraç gecesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet etti. Ya Muhammed, ben senin ümmetinden şikayetçiyim deyince Efendimiz diyor ki yaratıldığımdan bugüne en utandığım an o an oldu. Yaratıcı kullarını kulundan elçisine şikayet ediyor. Bu ne kadar acı biliyor musun? Baba evladını gidecek komşuya şikayet edecek gibi. Veya kardeşine şikayet edecek. Bu çok daha acı bir şey. Görmüyor mu dedi senin ümmetin? Kış vakti her tarafı bembeyaz kar bürümüş olmasına rağmen hesabını sadece benim bildiğim mahlukat kursakları boş olarak sabahleyin yuvalarından çıkarlar. Rabbin hepsini doyurur da evlerine öyle sokar yuvalarına. Onlarsa evlerinde en az yiyecek, altı aylık yiyecekleri o vardır. Yarın benim halim ne olacak diye durmadan yığmaya, yarına hesap edip de biriktirmeye uğraşırlar. Söyle onlara yapmasınlar böyle dedi. Yapmasınlar böyle. Acele etmesinler. Herkese takdir edilen gelecek. Hani sen iman sahibiydin. Gayret etmek ayrıdır. Acele edip telaşa tutulmak ayrıdır. Hasılı, şimdi daha iyi anlayacağız onu. Rızık Allahu Teala'nın hayat sahiplerine gıdalanmaları için verdiği ve onların da yediği, giydiği şeylerdir. Benim rızkım işte bu. Buna da haset etme. Rızkı veren Allah. Hepsini herkese tayin etmiş. Bunun neden benden fazla dediğin zaman kavgayı benden etmiyorsun sen. İçindeki hasedin neticesi yaratıcından kavga ediyorsun. Onun için nereden tokat yiyeceğini bir düşün. Yasin suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki biz yeryüzünde bazı kullarımıza mal, mülk, saltanat, güç, güç, kuvvet veririz. Ta ki onunla adaletlice hükmederler. Vakti geldiği zaman adaletlice yerine götürürler, verirler, dağıtırlar diye. Sen kime neyi, ne için verildiğini bilemezsin. E ben alimim, ben her şeyi bilirim. Ya bilemezsin, sen kendini zor idare ediyorsun. On ailenin idaresini sana verseler apışıp kalırsın. Felani şaşırırsın. İnsan idare etmek kadar zor bir şey yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu anlattı bize. Allah ondan razı olsun dedi kardeşim Süleyman. Aşka geldi, muhabbete geldi. Dedi ki ya Rabbi bana bir kuvvet ver de, bir ruhsat ver de. Bir günlüğüne mahsus dedi, bütün kainattaki bu mahlukatın yiyeceğini ve rızkını ben dağıtayım deyince Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi, haddini bil dedi. Haddini bil, bu senin anladığın işe benzemez dedi, şaşar kalırsın. Estağfurullah falan dedi, tövbe etti, hemen secdeye kapandı. Ama o kadar çok istiyorsan Cenab-ı Allah ders verecek. Tövbesini de kabul etti.
Sadece dedi sen mükellef olduğun sarayının ve sarayının etrafındakilerin, bu ahalinin, köyünün, bulunduğun mıntıkanın, kavminin dedi rızkını vermek için dedi filan tarihe sana dedi ruhsat veriyor. Filan tarihte dedi. O da ilan etti halka. Üç ay sonra cuma günü hepiniz dedi geleceğiniz, bütün mahlukatın rızkını ben vereceğim. Tabi sözün arkasından Süleyman Nebi başladı düşünme. Eyvah dedi ya. Karıncası, kurbağası, böceği, sine, ana, atı, eşeği, hayvanı hepsi gelecek. Cinlere emir verdi. İnsanlarla onu yapamayacak. Üç ay yiyecek yığdırdı. Aman o gün mahcup olmayayım diye. Perşembe günü oldu. Yiyecekler tamam. Cuma günü ertesi günü dağıtacak. O gece de korkudan Rabbim onu mahcup etmesin diye secdeye kapandı, dua ediyor. Allah-u Zülcelal Hazretleri ondan habersiz denizden iki yaratık çıkarttı diyor Efendimiz. Ne kadar mahluk e, orada yiyecek varsa hepsini sıfırladı gitti. Bir şey bırakmadı. Habersiz sabah namazından sonra gün doğduğunda Süleyman Nebi çıktı. Mahlukatta toplanmış. Yiyeceklerine bir baktı ki bir şey kalmamış. Mahlukat dedi ki bizim yiyeceğimiz nerede? İnsan öyledir. Mahluk da öyledir. Eşeğe sen bir saat aç bırak da bir gün aç bırak bakayım da ikinci gün nasıl tepiyor mu tepmiyor mu sahibini? Kapıyor mu kapmıyor mu? Isırıyor mu ısırmıyor mu gör. İnsan ısırır vallahi. İki gün yedirme bak ne oluyor insan. Bir gün oruç tutuyorsunuz da ikindi namazından sonra elinizden gelse kedinin köpeğin önündeki yeme alıp yiyeceğiniz neredeyse. Sulanıyorsunuz ona, mis gibi geliyor adama. Süleyman Nebi hayretler içerisinde. Mahlukat neredeyse isyan çıkartacak, secdeye kapandı. Ya Rabbi dedi, sen Allah'sın ben kulunum. Münacata. Kurtar beni ya Rabbi, ben büyük bir hata ettim. Ve Cenab-ı Allah bütün hepsini doyurdu. Doyurma hissi verdi. Hepsini dağıttı. Biz kaldı ki nerede takatımız yetecek? Hasılı. Lakin insan kendi öz iradesiyle rızkını helal veya haram yollardan kendisi için seçer. Bak bu senin irade-i cüz'iyene kalmış. Rızkı veren Allah'tır. O takdir etmiş. O sana gelecek. Buraya bir nokta daha koyayım daha iyi yanına. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe geldi. Dedi ya Resulullah, benim oğlum dedi uzun zamandır iş bulamadı. Ne olur dedi dua et, Allah ona iş versin. Efendimiz bir dua etti. Rabbim dedi ona bir iş verir inşallah dedi. Bu sene rahat geçer. Döndü ona dedi ki söyle dedi oğluna terzilik yapsın. Peki ya Resulullah dedi. Sahabe dışarı çıktı diyor. Giderken yolda diğer bir sahabe arkadaşını gördü. Ne yapıyorsun? Nereden? Efendimizin yanından geliyorum. Ne yaptın? İşte oğlum için dua aldım dedi. İş yapsın diye söyledim. Ne dedi? Terzilik yap. Ya dedi keşke sormasaydın. Bu sene Medine soğuk dedi. Medine'de odun kömür yok dedi. Oğlum dedi odun kömürcülük yapsın dedi. Köşeyi döner.
O da inandı. Gitti oğluna dedi ki peygamber söyle dedi, sen odun kömür satacakmışsın. Çocuk odun kömür ticareti yaptı. Hakikaten zengin oldu. Çok da rahat oldu, para kazandı. Aradan beş altı ay geçmişti. Böyle tam baharda gene Resulullah Efendimiz sahabeye ne oldu dedi senin oğlunun durumu? Allah razı olsun dedi ya Resulullah. Duanın bereketiyle dedi iş buldu, zengin oldu, çoluk çocuğu da rahat etti. Ne iş yapıyor dedi. Bu sefer sıkıştı, utanarak, sıkılarak. E ya Resulullah dedi, odun kömür satıyor. Efendimiz öyle bir güldü ki diyor, neredeyse mübarek dişleri görünecekti. Subhanallah dedi. Biz ona temiz iş söyledik, o pisini seçmiş dedi. Yani rızık gelecekti, duayı ettik. Ama temizini yapsaydı gene aynısı gelecekti ona. O madem onu seçmiş dedi, Subhanallah dedi, güldü. Rızık gelecek. O takdir edilmiş, yazılmış. Ya gökten mi inecek? Kardeşim gökten inecek. Bacadan mı gelecek? Evet, bacadan gelecek. Onu da anlattım size. Süleyman Aleyhisselam zamanında tüccarın biri geldi. Dedi ki ya Nebiyallah filan dedi, yanımda tembel tembel oturuyor dedi. Adam benden daha şişman dedi ya. Benim anam ağlıyor dedi. Hindi, Yemen'i her tarafı dolaşıyorum. Bu kadar çalışıyorum dedi. Doğru dürüst dedi, hani şey yapamıyorum. Böyle dedi, yattığı yerden rızık verilir mi dedi. Süleyman Aleyhisselam dedi ki evet dedi, verilir tabii yattığı yerden. Ulan adamın kafası bozuldu ama peygamber diye, padişah diye cevap veremedi. Süleyman Nebi anladı onun o terbiyesizliğini. Ya dedi şu baykuşu görmüyor musun? Bütün gece dedi hu esmasını çeker. Sen varsın ya Rabbi derdi. Allahu Teala ona dedi her gün üç tane dedi serçe dedi gönderir. Bir dedi serçelerini yatar dedi, oturduğu yerden çalışmaz, koşmaz, koşturmaz deyince bu sefer iyice kafası bozuldu tüccarın. Hiç selam bile vermeden çıktı dışarı. Hemen avanelerine, adamlarına haber verdi. Çabuk dedi bana bir baykuş yakalayın. Buldular, bir baykuş getirdi. Aldı baykuşu kutuya koydu. Kutuyu sandığa koydu. Sandığı odaya koydu. Hepsini kilitledi. Hah dedi, ben gidiyorum Hindistan'a ticarete. Allah versin de göreyim dedi. Gitti. Bir sene ticaret, alışveriş her şeyi yaptı. Tam eve geldiğinde ilk işi merak etti. Dedi ne oldu bakalım bizim baykuş? Kemikleri bile kalmamıştır. Gitti diyor odayı açtı. Sandığı açtı. Kutuyu açtı. Allah'ım ne görse şaşırdı kaldı. Kuş tüyleri içerisinde, serçe tüyleri içerisinde baykuş yatıyor. Resulullah anlatıyor. Hadistir bu. Sahih hadistir hem de. Kardeşim Süleyman Aleyhisselam'dan diye. Şaşırdı, dondu. Kaptığı gibi kuşu Süleyman Aleyhisselam huzuruna çıktı. Ya Nebiyallah, gözler çıkmış fal taşı gibi. Geçen sene ben sana karşı bir edepsizlik ettim.
Arkasından da dedi bu baykuşu aldım hapsettim. Bu ölür geberir gider kemikleri bile kalmaz zannediyordum. Bir geldim dedi böyle mışıl mışıl. Buna işte de nasıl olur? Süleyman Nebi güldü. Dedi bırak baykuş kendi hikayesini kendi anlatsın. Biz yaşamadık. Baykuş diyor dile geldi başladı anlatma. Önce diyor ayağa kalktı. Kanadını diyor koydu. Diğer kanadını öbürküne koydu. Boynunu da büktü. Ey yedi iklim padişahı sultanım Süleyman'a hitaba bak. Kuş beyinli dersin adama. Böyle kuş beyinli insanlara can kurban. Nerede? Herkes kendini bir şey zannediyor. Ey yedi iklim padişahı sultanım. Bu öküz. Adamı gösteriyor tüccarı. Bu öküz diyor. Gelip beni rahatsız etmeseydi. Ne güzel dedi burada Rabbimi zikrediyordum. Allah-u Teala da bana her gün üç serçe gönderiyordu. E işim yok, eşim yok, gücüm de yok. Bir tanesi bana yetiyordu. Diğer ikisini de azat ediyordum. Sadaka olarak veriyordum. Dondu. Bayıldı, kendinden geçti tüccar. Yerinden kalktı. Nasıl olur dedi. Süleyman Nebi dedi ki sen ananın karnındayken de hangi fabrikada çalışıyordun? Bacadan beslemiyor muydu Allah seni? Bir hortumla. Canın ne istese yazın yaz, kışın kış ne istersen iste ananın karnına bir tekme atıyordun. Baban, deden, ninen, yedi ceddin hepsi aşerdi diye hepsi telaşa kapılıp dünyanın öbür ucundan olsa koşup getirmiyor muydu? Ama sen Allah'a teslimdin. Ondan sonra kucaklarda beslenmedin mi? Cenab-ı Allah ananın göğsünden ak sütü bütün vitaminleriyle sana vermedi mi? Bütün bunlar teslimiyetin neticesi. Ne zaman büyüdün ben yaparım dedin. Ha yap da görelim dedi. Ondan sonra yalakalık etmeye başladık. Sürünmeye başladık dünyada. Ona buna eyvallah etmeye başladık dünyada. Bir parça ekmek için. Ve herkes diyor ki bir parça ekmek için uğraşıyoruz. Yalan söylüyor. O bir parça ekmek için uğraşan kim varsa hepsi gelsin, ben her gün beş ekmek alacağım ona. Hiç kimse ekmeğin kavgasında değil. Herkes karnı tok, herkesin kilosu fazla. Herkes atın, arabanın, sevdanın peşinde. Saltanatın peşinde. Onun için rezil oluyor. Halbuki bu dünya saltanat yeri değil. Saltanat öbür tarafta. Neyin karşılığı? Kulluğun karşılığı. Eğer bu sanatı güzel icra edersen, Rabbin senden razı olursa, ondan sonra bütün kainatta huzur içerisinde sana öyle bir kart verirler ki gözünden tanırlar, kulağından tanırlar. Daha öyle kapıya gelmeden anahtara falan gerek yok. Hepsi otomatik açılır. Ehlen sehlen, serçave serçave kapılar açılır. Buyurun hoş geldin. Her tarafı açarlar sana. Başım gözüm üstüne diye bütün melekler hizmetinde olurlar. Nedir bunun bedeli? Dünyadayken bu çok güzel bir kulluk yaptı.
Onun bedelidir o. Evet. Rızka değil, rezzaka. Yani rızkı verene bağlanmak lazımdır. Her canlının rızkını veren rezzak-ı alem olan Hazreti Allah'tır. Ona iman edip ondan istemek gerekir. Zira onun hazinesi büyüktür. Ya benim hazinem küçük. Ben küçücük bir mikrop kadarım. Mikroskopla beni melekler zor görüyor. Benden isteyene kadar. Yaratıcı hepimize veriyor. Ne yalvarır durursun? Veya ondan isteyene kadar. Fabrikatör dediğin senden beter adam belki de. Veya senden iyi bir adam. Ona eyvallah diyene kadar iki rekat namaza bakar ya, bir abdese bakar. Ama olmuyor, yaptım. Hayır, sen iman etmedin. Hucurat suresinde buyuruyor. Peygamberin yanında. İman etmişlerdi. Resulullah sevindi, güldü. Cebrail aleyhisselam indi. Allah gönderdi. Dedi söyle onlara iman etmediler. Efendimiz sıkıldı, utandı. Duyuyor kulağından. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorlar. Söyleyemeyince Cebrail Emin namusu ekber sıkıştırdı. Söyle, iman etsinler. Efendimiz söyledi. İman edin deyince hepsi tekrar iman ettiler. O zaman kalp tasdik etti. Tasdik edince ha dedi, şimdi imanları tamam oldu.